Ee, aslında kadın ve erkek beyni çözülemeyen bir düğüm.
Hı hı.
Ama inşallah bu çağda bu, bu düğümün de çözülmesi lazım. Yine bildiklerimizi sil baştan e, okutacak araştırmalar var bununla ilgili.
Evet.
Şimdi onları soracağım, soracağım size ama e, bilimde nöroseksizmin önüne geçme konulu bir çalışmanız var sizin. Ama şöyle bilimin tarihçesine bir baksak, tarihte nasıl konumlanmış bu konu, hangi araştırmalar, hangi tezler ortaya konmuş?
Hı.
Yani bugüne kadar bilimsel açıdan bildiklerimizi şöyle bir derler misiniz bize öncelikle?
Ee, şimdi şöyle, e, on yedi on sekizinci yüzyılda genel olarak entelektüel açıdan e, ve birçok e, zihinsel yeti açısından e, kadının her zaman erkekten daha aşağıda olduğu bir genel kabul. Bilim insanları arasında da bir genel kabul. Tersini söyleyenlere de çok kötü bakıyorlar ve kabul etmiyorlar. Mesela on yedinci yüzyılda bir filozof var, e, Paulin de Bar diye. E, yanlış telaffuz ediyor olabilirim çünkü Fransız ismi. E, bu kişi e, kadın erkek beyninin e, zihinsel açıdan eşit olduğunu, birinin diğerinden üstün olmadığı konusunda araştırmalar yapıyor. on yedinci yüzyılda bir tek o var bunu yapan ama herkes onunla dalga geçiyor ve kimse bunu önemsemiyor.
Hmm.
on dokuz yirminci yüzyılda da aynı şey devam ederken bu sefer bir adım şey yapıyorlar, hani çok ayrımcılık olmasın, kadının anneliği, eşliği, şefkati bunlar öne çıkarılıyor. Yani evet, kadının da o çok iyi annelik yapar. Ge- geçen e, paylaştığım çalışmayı biliyorsunuz. Babaya babalık yapma fırsatı verdiğiniz zaman babanın beyninde de anne beyni değişiklikleri meydana geliyor. Yani cinsiyet ayrımından ziyade aslında her beyin kendine özel. Yani e, her beyin belli miktarda kadın ve erkek beyni özellikleri içeriyor. Şimdi bunu açacağım ne demek olduğunu. E, yirminci yüzyılda beyin görüntüleme yöntemleri gelişmeye başlıyor. E, ve bu çalışmaların hepsini yapanlar erkek nörobilimci. Bir tane kadın nörobilimci yok.
Hmm.
Ve hep yanlı yapılıyor bütün çalışmalar. Kadın beynini aşağıda gösterecek çalışmalar yapılıyor. İstatistiksel verilerle oynanıyor. İstenmeyen sonuç çıkınca hemen sümen altı ediliyor şeklinde çalışmalar yapılıyor. Ve bu görüntüleme çalışmalarında özellikle f M R I'nin çıkmasıyla birlikte bunu e, kadın nörobilimciler var. Çok önemli kadın nörobilimciler var. Hem Amerika'da hem İngiltere'de. Şimdi onlardan da bahsedeceğim. Onlar bunu çok güzel yorumluyorlar. E, diyorlar ki hani F M R I'ın e, yanlı yorumlamasını erkek nöro-, nörobilimciler, e, tabii hepsini söylemiyorum. Dediğim gibi e, çok e, düzgün çalışmalar yapan ve hayır böyle bir şey yoktur söyleyen e, çok erkek nörobilimci, çok demeyeyim birkaç olduğu gibi e, <laughs> birçoğu bu yönde yayınlar yapmaya başlıyor. E, şimdi e, bu nöroseksizm tanımı psikolog e, Cordelia Fine tarafından tanımlanıyor ilk defa.
Hı hı.
E, ve nöroseksizm e, şöyle, kadın beyninin e, erkek beynine göre e, daha aşağıda gösterilmesi, e, bununla ilgili bilimsel kanıt üretilmeye çalışılması e, ve bir diskriminasyon, bunu e, ortaya e, atıyor ve e, bunun tersiyle ilgili çalışmalar yapmaya ve yapılan çalışmaları tekrar yorumlamaya başlıyorlar.
Hı hı.
Daha sonra şu anda en fazla bu konuda konuşan ve çalışmalar üreten e, Gina Ribbon var mesela yine İngiltere'de.
Yapın, evet.
E, Gina, Gina Ribbon ve şey var.
Cinsiyetçi Beyin kitabının yazarı değil mi hocam?
O, o Louann Brizendine, o şey sizin söylediğiniz, bana gönderdiğiniz kitap U C L A'deki hoca.
Yok, Gina Rippon'un da bu bildiklerimizi unutturan diye bir e, şey, cinsiyetçi beyin.
Ha, evet, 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 evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Nöroseksizmle ilgili en fazla yayın yapan İngiltere'den Gina Ribbon. Bir de Daphne Joel var.
Hı hı.
O da yine Tel Aviv Üniversitesi'nden.
Ha, size evet. Hı hı.
Evet, evet. Ee, e, bir de e, mesela e, erkek nörobilimci olarak yine Cambridge Üniversitesi'nden e, Simon Baron Cohen de e, şunu söylüyor. Diyor ki e, salt erkek kadın beyni yoktur. Peki biz bunu neye göre adlandırıyoruz? Çoğunlukta görülen özelliklere göre. Kadın beyninde çoğunlukta görülen özellikler e, kadın beyni özellikleri olarak, erkek beyninde çoğunlukta görülen özellikler erkek beyni özellikleri olarak geçiyor. Herkes belli oranlarda hem kadın hem erkek beyni özelliği taşır. E, saf kadın beyni ve saf erkek beyni özelliği taşıyan insanlar çok nadirdir deniyor. Öyle olsa mesela şimdi birazdan konuşacağız aradaki farkları. E, bunu en fazla Louann Brizendine kitabında çok fazla bahsediliyor kadın beyninin özelliklerinde. Onun iki ayrı kitabı var. Kadın beyni ve erkek beyni diye. Ee, öyle olsa eğer kadının hisleri ve duygu anlamında, duyguyu anlaması, empati yeteneği e, ve üretim, bu anlamda e, sanatsal üretim kısmı çok daha yoğun kadın beyni özelliklerinde.
Hı hı.
O zaman bütün sanatçılar kadın olurdu. Hiçbir erkek empati yapamıyor mu gibi. Yani hepsi belli oranda e, her beyinde mevcut.
Evet.
E, şimdi temel e,
Erkekler empati yapamıyor e, görüşü de böylelikle e, ortadan kalkmış oluyor tabii.
yok yok ha, hayır şöyle şimdi e, temel temel olarak bahsettiğimiz yani aradaki farklarda bu bu farkları e, bir de e, beyindeki yapılarda da yine yalnız anlatırken kadın beyni erkek beyni dediğimde insanların şunu yanlış anlamasını istemiyorum.
İnkar edilmiş.
Kadın beyni dediğim şey kadınlarda görülen, erkek beyni erkeklerde görülen değil. Kadın beyni erkek beyni diye çoğunlukta görülenler bu şekilde sınıflanmış. Buna da karşı çıkıyorlar nöroseksizmle uğraşan bilim insanları. Diyorlar ki hani başka adlandırsak bunu, yoksa kadın beyni deyince bütün kadınlar böyle anlaşılıyor. Hayır, böyle bir özellikler var. Bu özellikler kadında daha çok, bunlar erkekte daha çok, mixtir genellikle beyin ve her beyin kendine özeldir.
Hı hı.
E, kadın beyninin e, özelliklerinde mesela belli alanlar daha gelişmiştir. Erkek beyninde de yine öyle. Mesela beynin anterior singulat korteks, insula, buralar, prefrontal korteks kadında biraz daha gelişkindir. Erkekte amigdala daha geniştir.
Hı hı.
Ee, yine e, hafızayla ilgili hipokampusun kadında daha geniş olduğunu söyleyenler var, eşit olduğunu söyleyenler var. Çünkü kadın hafızasının özellikleri, kadın beyni hafızasının özellikleri biraz daha farklıdır. Kadın beyni e, detayları çok daha fazla hatırlar. Çünkü detayların içerisinde duygu yüklüdür. Ve kadınların duyguyu okuyabilmesi, kadınların beden dili okuması, e, ifadeleri okuması, e, ses tonunu algılaması, postürü, duruşundan algılaması. E, buna mesela altıncı his diye bir şey var. Ve kadınlara altıncı his kuvvetlidir denir ya.
Evet.
Şimdi ben bir bilim insanı olarak bu, bunu ağzıma almam tuhaf kaçıyor. Ama ben bunu bilimsel açıdan ele arıyorum, alıyorum. Altıncı his insulanın bir fonksiyonudur. Beynin bir alanı. Nedir bu?
Hı hı.
Anticipation. Nedir? Geleceği öngörebilme. Kadında.
Evet, yani beyin geleceği öngörebilir mi hocam?
Evet, benim bununla ilgili yazılarım var. Eğer gördüyseniz gazetede de yazmıştım. Ee, beynin, şimdi kadın beyin özellikleri, e, özellikle insula ve anterior, anterior singulat korteks daha gelişkin olduğu için e, ipuçlarını çok iyi toplar.
Hı hı.
Sizdeki e, işte mesela eşiyle konuşuyor ama ama kanıt sunamazsınız.
Hı hı.
Mesela eşiniz, eşin aldattığını genelde kadın anlar ama kadının aldattığını erkek kolay kolay anlayamaz. Çünkü kadın her türlü beden dilini, ses tonunu, o andaki ama bunu bilinç dışı yapıyor.
Neden? Hı.
Mesela şöyle derler ya, beni aldattığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ve dediği de yüzde doksan doksan <laughs> doğru çıkar. Bu insulanın fonksiyonu. Siz bunu anlarsınız ama kanıt öne sunamazsınız.
Evet.
Göz kırpmasından, gözünü kaçırmasından, hafif bir hareketinden, mimiklerin uygunluğundan, ses tonunun ona uygunluğu. Bunu sizin beyniniz algılıyor. Kadın beyni. Ha, bu özelliği taşıyan erkek beyinleri de var. Dediğim gibi tekrar uyarıyorum, yanlış anlaşılmasın. Kadın beyni, erkek beyni derken. Bunlar iki ayrı beyin özellikleri ve hepimizde kombine olarak var ama kadınlarda birazcık daha fazla.
Ama beynin cinsiyeti var mıdır sorusunun cevabını almış oluruz. Yani beynin cinsiyeti var o zaman hocam.
Beynin cinsi, ya nasıl söyleyeyim size?
Yanlış mı anlıyorum?
Ee, şimdi benim görüşümü soruyorsanız, e, şimdi yanlış da olsun istemiyorum.
Evet.
Şimdi bir çok
Ya da araştırmalarınız ne diyor? Tabii onunla birlikte hani belki söyleyebilirsiniz.
şimdi çok katı bir şey var. Kesinlikle beynin cinsiyeti yoktur. Bir tarafta da kesinlikle beynin cinsiyeti vardır. İşte kadın şu işleri yapamaz, erkek şu işleri yapamaz. Kadın da erkek de birçok işi yapabilir. Taşıdığınız beyin özelliklerine bağlı ama beynin de cinsiyeti Tamamen yoktur demek bana doğru gelmiyor. Çünkü bazı özelliklerini taşıyor.
Hı.
Örnek vereyim, kendimden örnek vereyim. Mesela kadınlar her türlü detayı hatırlarlar. Ee, çok önemli günler, yıl dönümleri, doğum günleri, işte küçücük detaylar. Çünkü hipokampusa hepsi böyle duygularla e, şey yaparak e, kaydedilir.
Evet.
Erkeklerde öyle değildir. Mesela bizim evde tam tersi. Eşim şey der, birisi bana kötülük yapmış zamanında. Ben bir an ona bir şey yapıyorum.
Hı hı.
Eşim beni, bana döner der ki, yahu bu kişi zamanında sana öyle bir şey yapmıştı ki sen buna nasıl şimdi, aa ne zaman ya öyle mi yapmıştı? Hiçbir şekilde. Yani ben detayları yapılan kötülük anlamında da ve başka bir şey anlamında, ya mesela özel günler anlamında da hatırlamam. Bu da bu erkek beyni özelliği mesela. Ama bende bu var.
Evet.
Ee, başka anlamda da e, duygusal yönüm ve insan okumam çok şeydir. Ee, mesela bazen eşim der ya nasıl görüyorsun sen resmen ya geleceği nasıl tahmin edebiliyorsun? Ben de bilmiyorum nasıl tahmin edebildiğimi, muhtemelen insuladan dolayı. E bu da kadın beyni özelliği taşıyor. Bir taraftan kadın beyni, bir taraftan erkek beyni özelliği taşıyor. Ama tam yapamıyoruz ama genel olarak e, kadınlarda daha yoğun taşınan özellikler var.
O zaman genelleme yapamıyoruz şu durumda. Hı.
Erkeklerde daha yoğun taşınan özellikler var. Mesela e, kadınlarda işte anksiyete yoğundur, depresyon yoğundur denir. Anksiyete ve depresyon. Ama yapılan çalışmalarda erkeklerde erkeklerin yüzde otuz sekizinde anksiyete, depresyon kadınlardan daha yoğun bulunmuş. Ama bakın geriye e, ne kaldı? Yüzde altmış iki kaldı. Yüzde altmış iki kadında daha yoğun değil mi?
Evet.
E o zaman ne diyorsun? Kadın beyni özelliğidir anksiyete, depresyon. Geri kalan yüzde otuz sekiz erkeği görmezden mi geldin? Gibi. Yani demek istediğim çoğunluğa göre söylüyoruz.
Evet.
Bu durumda geri kalan azınlığı, azınlık da yüzde otuz sekiz az bir şey değil. Yüzde otuz sekiz kadın beyni özelliği taşıyor.
Erkekler niye bunu o zaman yani ayakta geçiriyor, e, mu- ayakta mı geçiriyorlar o zaman? Yani anlamıyorlar mı?
E, yok mu?
Biz daha mı çok ifade edebiliyoruz ya da danışabiliyoruz?
Yok mu? Şimdi ifade ayrı, ona geleceğim. İfade yeteneği kadın beyni özelliklerinden bir tanesidir. Verbal ifade daha yoğundur.
Hı.
Ee, ama şöyle bir şey yok mu hiç psikiyatriye giden erkek hasta? Anksiyete, depresyon var. Yani çoğunluğa göre adlandırınca kadın beyni özelliği, kadın daha fazla depresyona giriyor, kadın daha fazla anksiyete taşıyor. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Hı.
Ee, onun dışında başka bir şey, ha, sözel yeteneklerden bahsettik. Mesela sözel yetenekleri kadının daha üstündür. Verbal olarak ifadesi daha üstündür. Ee, kız çocukları daha erken konuşmaya başlarlar ve kız çocuklarının ifade okuma yeteneği erkek çocuklarından biraz daha fazladır. Kız çocuğu anneyle daha bebekken bile daha iyi algılar.
Hı.
Hani siz bir e, siz de dediniz bana bir paylaşımında erkek çocukları neden yaramazdırla ilgili yapılmış bir çalışma var.
Evet.
Orada erkek beyni genel olarak annenin yüzünü okuyamıyor.
Evet.
çok iyi okuyamıyor. Ha, okuyabilen var mı? Var. Her beyin farklıdır. Öyle erkek çocukları da var. Ama çoğunluk olarak baktığınızda anneyi daha iyi okuyabiliyor. Ee, kız çocuğunun beyni sözel yetenekler anlamında da yine. Şimdi e, erkekte e, agresyonla ilgili mesela e, amigdala erkekte daha büyük e, ve e, amigdala e, biliyorsunuz bütün e, primitif e, reflekslerimizin işte agresyon, seks vesaire bütün duygularla ilgili. E, prefrontal bölge e, kadında daha biraz daha
İlkel beyin değil mi hocam? Açık söyleyin. İlkel beyin değil mi?
İlkel beyin, evet, evet ilkel beyin. Prefrontal bölgede gelişmiş beyin. E, kadında daha
Tehlike var. Kendini koru, aileni koru, evini koru, koş, yakala, gel. İşte yani ilkel beyin.
e, savaş kaç davranışı, savaş kaç davranışı biliyorsunuz.
Evet. Ha, kaç. Evet.
Savaş ya da kaç. A- akut. Şimdi şöyle bir şey var.
Hı hı.
Mesela erkekler daha şeye meyilliler değil mi? Kavgaya girmeye. Kadınlar biraz daha temkinli, agresyon. Ama bunu çok önemli bir şeye bağlayacağım. Beyninizi eğitebilirsiniz.
Buyurun.
Bu şu demek değil. Buradan şu anlam çıkıyor. Ya erkeğim, agresifim, vururum, kırarım benim beynim. Hayır değil arkadaşım, eğitebiliyorsun bunu. Nöroplastisite denen bir şey var. Böyle bir özelliğin varsa da eğitiyorsun. Nasıl? Açıklayayım. Şimdi ilk başta bir tehlikeyle karşılaştığınızda tehlikeyi çok farklı, farklı algılayabilirsiniz. Bir yangın varken farklı, hemen ilkel beyin devreye girer, kaçarsınız, hiçbir şey düşünmezsiniz. Kortekse gitmez. Prefrontal bölgeye gidemez. Ama bazen karşınızdakinin söylediği bir cümle sinirinizi bozar, onu da tehdit algılar bünye. Kadınlar daha az kavga ediyorlar ama erkekler daha şiddete meyilliler.
Hı.
Kadın daha verbal ifade ediyor, kadın beyni. Bu neden? Çünkü erkek beyni, şimdi prefrontal bölge biraz sonra devreye giriyor. Hani öfkeyle kalkan zararla oturur lafı var ya. Ben bunu hep şöyle söylerim.
Evet.
Prefrontal bölgenizin devreye girmesini bekleyin. Bir iki dakika verin. Çünkü o an amigdalanın kontrolündesiniz. Kadında prefrontal bölge, yani üst beyin, yani kontrol bölgesi çok hızlı devreye girer. Erkekte daha yavaş girer. Beyninizi eğitirseniz o da hızlı girer. Bu bir eğitim süreci. Bir an bir şiddet, bir şey e, duygusu geliyorsa o primitif e, bir duygu olarak geliyor. Bir dakika bekle, prefrontalin gelecek ve seni kontrol edecek. Orada olması gereken bir süre beklemek. Kadında daha gelişkin, kadın beyninde kadın daha e, kolay e, bekleye, e, beklemeden daha hızlı devreye girebiliyor.
Hı hı.
E, yine verbal ifadelerde kadının kendini ifade edebilmesi. E, şimdi şöyle bir e, şey var. E, corpus callosum e, daha kadında gelişkin, yani iki sağ ve sol beyin arasındaki geçiş sağlayan bölgenin kadında daha gelişkin olduğunu göstermiş çalışmalar. E, bu durumda da iletişim, e, iki hemisfer arasındaki iletişim e, daha kuvvetli ve e, kadın daha e, kontrollü olabiliyor. E, bunun için e, verbal ifadeler daha iyi olabiliyor. Çünkü beyin sürekli iletişim halinde. Devamlı bir sinyal alıp veriş, alışveriş halinde. Bu sinyal alışverişini hızlı yaparsanız daha hızlı düşünce üretirsiniz. E, şimdi kadınlar aslında politikada daha başarılı olmalılar baktığınızda. Ama ne kadar politikada kadın var?
Hı.
Verbal ifadeleri e, çok daha yüksek ve e, empati yine. E, empati çok önemli kadının. Şimdi bakın bir çalışma yapılmış. Bu çalışmada e, eşler, erkekler içeriye alınmış, eşleri dışarıda.
Nedir hocam? Hı hı.
Erkeklere küçük elektroşok uygulanmış, ufak. Ve beyinde ağrı ile ilgili bir bölge aktive oluyor. Dışarıda eşlerine diyorlar ki, görmüyorlar ama. Kadınlara diyorlar ki eşinize içeride elektroşok uygulandı, hafif bir ağrı duydum. F M R I çalışması yapılıyor ve kadında da aynı ağrıyla ilgili bölgenin aktive olduğu görülüyor. Kadın empatiyi dışarıdan yapıyor. Aynı grubun erkekleri dışarı alınıyor. Kadınlar içeri konuyor. Kadınlara elektroşok uygulanıyor. Erkeklere söyleniyor. Erkekte o bölge aktive olmuyor. Daha tabii olasılık olarak, oran olarak düşük tabii olanlar var ama genel orandan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani empatiyi gösteriyor bu size. Kadınlar çok daha fazla karşıdakinin acısını, sıkıntısını hissedebiliyorlar. Ee, bazen mesela eşleri, yani ilişkilerde bu çok yaşanır. Ee, onun için karşılıklı bunu anlayabilme, iletişim çok önemli. Kadın bir şeye takılır, üzülür. Yani bir ifadeye üzülür.
Hı hı.
İşte destek bekliyordur eşinden, partnerinden. Ondan güzel bir mesaj bekliyordur. Önemli bir günüdür. O gün işi vardır. Yani bir şey ama adam karşıdaki de daha surat yapar tarzda bir şey. Ve erkek için bu surat yapmak değil ama. Erkek beyni için. O orada onu düşünmüyor. Ve genelde şöyle bir yanıt alır. Ya boş yere kavga çıkarıyorsun. Hiçbir şey boş yere olmaz. Dünya algılarımızdan ibaret. Birbirimizin beynini anlamak için çaba gösterirsek boş yere olmadığını görürsünüz.
Hı hı.
Ben bunu size şöyle örnek vereyim. Hasta bize geliyor.
Buyurun. Hı hı.
Diyor ki garip bir şey hissediyorum diyor. Şuramdan bir şey geliyor diyor, değiyor, aşağıya kadar iniyor, oradan çıkıyor, yukarıya gidiyor. Şimdi biz bunu bilmiyoruz mesela doktor olarak. Şöyle bir yanıt alabilirsiniz doktordan. Öyle bir şey olmaz, yok öyle bir şey, saçmalık. Ben bu yaklaşımı çok yanlış buluyorum. Birisi bir şey hissediyorsa o vardır. Hasta bana bir şey diyorsa o vardır.
Onu söylüyorsak hissediyor.
Ne güzel düşünüyorsunuz hocam. Hı hı.
E, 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 tabii ki siz empati yapacaksınız. Şimdi bana diyorlar ki işte ben Türkiye'deyken Avrupa'dan bile her yerden hastalarım gelirdi. Ve şifa görüp gittiklerini söylerdi ki Alzheimer'in yüzde yüz şifası yok. Bunu biliyorsunuz. Ben her zaman şunu söylerdim. Empati yaptığınız zaman karşınızdaki insana, anladığınız zaman şifanın ilk basamağını geçiyorsunuz. Ne bu duyguyu verdiğiniz zaman hasta da hasta yakını da kendini daha iyi hissediyor.
Harikasınız hocam ya. Harikasınız.
Tedavisi olmayan bir hastalık için bile. Huzur veriyorsunuz.
Anlaşıldığını, onaylandığını mı hissediyor hocam?
Ağrısını.
Bunun mu olumlu yansıması?
Evet.
Olum, bunun...
Mesela tabii geliyor hasta diyor ki hocam şöyle şöyle bir şey söyleyeceğim ama utanıyorum.
Hmm.
Daha önce söylediğim doktorlar dediler ki bana böyle bir şey olmaz, saçma sapan bir şey. Hayır diyorum, olabilir. Biz birçok şeyi bilmiyoruz zaten. Sen hissediyorsan ve bunu bana söylüyorsan sende bu var. Ben bilmiyorum demek ki. Ama sende bu var. Hadi bakalım ne var? Hadi bir çözüm üretmeye çalışalım. Şimdi aynı şeyi bu örneği niye verdim? İlişkilerde. Kadın size bir şey diyor. Diyor ki ya ben kötü hissettim. Bu sabah senden mesaj bekliyordum ama sen bana işte günaydın bir tanem deseydin günüm daha iyi geçecekti. Saçmalama, bunda ne var ki?
Buna mı takıldın?
Boş yere problem.
Ha, buna mı takıldın?
Buna mı takıldı? Abi takılmış. Takılmış. Niye? Hissediyor. Ona acı veriyor. Bir anlamaya çalış.
Hı hı.
Dön de ki canım neden öyle hissetti? Ben bilerek bir şey yapmadım ama bu seni rahatsız ediyorsa konuşalım. Tabii ki ben seni düşünüyordum ama bunu ifade etmedim. Bundan sonra ifade etmeye çalışırım. Bitti. Kadın orada mutlu. Uçtu kadın. Kadın mutluysa sen de mutlusun. Aynı şey erkek beynini anlamakta da geçerli.
Çok, çok güzel. Evet. Halbuki onaylanmayı bekleyen daha çok erkek gibi geliyor ilişkide hocam. Yani bütün yaptığı olumlu olumsuz her neyse her davranışın böyle karşısında hani anne aramasından dolayı her hareketinin, davranışının, fikrinin onaylanmasını bekleyen bir erkek çocuğu gibi onaylanmaya ihtiyacı olan daha çok erkek gibi görünüyor. Peki bu doğru bir genelleme mi?
Peki bize size bu konuda bir şey vereyim. E, ilişkileri e, kurtaracak bir e, tüyo vereyim. E, kadın bir şey paylaştığında erkeğe, kadının beklediği tek şey, mesela işinizle ilgili bir sorun, bir şey veya ne bileyim komşuyla bir şey yaşadınız, çocukla bir şey yaşadınız. Kadın beyni bunu ifade ederken tek beklediği ama sadece beklediği tek şey anlaşılmak ve şefkat. Başka hiçbir şey değil. Çözüm beklemiyor. Çünkü zaten çözüm genellikle olmuyor. Kadın sorun ilettiği zaman erkek beyninde direkt analitik ve çözüm tarafı uyanıyor. Diyor ki hmm, bana dedi ki komşu şunu yaptı, nasıl ne yapabilir? O zaman sen de git komşuyu döv, atıyorum. <laughs> Yani çözüm üretmeye çalışıyor ve o çözüm üretirken şefkatten yoksun oluyor.
Evet.
Eleştiri oluyor. Kadın da diyor ki ya ben sana bunu şey yap diye demedim. Yani ben üzü... Kadın da ifade edemiyor. Böyle böyle oldu. Halbuki senin tek yapacağın şey orada tamam canım şöyle böyle konuyu dağıt, güldür onu, bir şeyler yap. Kadın bunu bekliyor ama erkek beyni, o erkek, onu da suçlamıyorum. Erkek, erkek beyni analize yöneliyor. Diyor ki bana bir şey üret. Şimdi erkek kadınını her zaman daha rahat ettirmek istiyor. Ve erkeğin beyni de şöyle çalışıyor. Hmm, eşim bana bir problem üret. Çözmem lazım. Yani benim eşim rahatsız oluyor. E çözemiyorum, yetersizim.
Hmm.
Çünkü öyle bir şey iletiliyor ki yetersiz. Yani çünkü hayatta bir sürü şeyle karşılaşıyoruz. İş arkadaşlarıyla ilgili bir şey oluyor. Kariyeriyle ilgili bir şey oluyor. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. E yetersiz olunca daha böyle agresif ve sinirli eleştirel yaklaşabiliyor. Orada tek yapacağın şey anlamak. Peki erkek sorunu iletince ne olur? Erkek sorunu iletince kadına daha analiz etme ve ondan bir fikir bekliyor. Yani beklenti farklı sorun iletirken.
Evet.
E, o yüzden
Kadın ne yapıyor? Kadın ne yapmalı bu durumda?
e, kadın, kadın yine aynı şekilde pozitif yaklaşıyor.
Kadın daha şefkatli yaklaşıyor, değil mi?
Tabii kadın her zaman şefkatli yaklaşıyor. Genel olarak değil tabii, her istisnalar mutlaka var da kadın şefkatini gösterdiği için erkeğin bir problemi olduğunda kadına ilettiğinde erkek hiç sorun yaşamaz.
Evet.
Çünkü kadın onu sarar sarmalar zaten. Bir sorun
Tabii tabii. Ben masaj yapayım sana şimdi hayatım, sana iyi gelecek bak falan.
Tabii o tamam herhalde. Veya sorunla ilgili başka bir şey söyleyebilir. Akıllı e, ilişkilerde, her iki tarafında akıllı olduğu ilişkilerde çok uygun bir şekilde birbirine ifade edebilirsin. Şunu yap hayatım, bunu yap hayatım. Hadi gel biraz dikkat. Bu, bunu yaptığınız zaman daha iyi oluyor. Ama erkekte direkt şey uyanıyor. Analitikte. Nasıl çözeceğim ki ben bunu? Ben bunu mesela eşimle e, geçmişte çok yaşamışımdır. Şimdi artık yirmi yıllık evliyiz. Bir süre sonra artık aşıyorsun bir, bir de o da nörobilimci. Yani artık ikimiz de çalışıyoruz.
Maşallah. Hı hı. Evet.
<laughs> Artık çözüyorsun bir süre sonra. Bir şey söyleyince bakıyorum yüzü şey oluyor. Hmm, niye cevap vermiyorsun? Hani ben şefkat bekliyorum. Ben şimdi sizin nasıl bu durumdan hani kurtulacağım?
Bir dakika, Z raporu çıkıyor tabii.
Ne yapabilirim?
A- Analiz ediyor.
Tabii ne yapabilirsin?
Oo, Matrix. Daha işlemciler devreye giriyor filan.
Yapacak bir şey de yok aslında belki de ama şöyle yapsak belki de.
Ah hocam, yazık hocama ya.
Tabii bu eskidendi. Şimdi daha farklı tabii.
Ha,
Hem, hem yılların verdiği hem de iki tarafta nörobilimci olunca artık yani ikimizin de işi beyin.
tabii.
Ee, evdeki sohbetleri bir görseniz.
Hı hı.
Kızım da şimdi nörobilimci olma hevesinde. <laughs>
Ah evet, takip ediyorum. Takip ediyorum inşallah.
ee, yani onun için e, ka, ka, ilişkilerde bu, bu o, kadın beyni erkek beyni özelliklerini anlamak ilişkileri de rahatlatıyor. Dediğim gibi tek bir e, beyin özelliği yok. O, her ikisinden de kombine içeriliyor ama genel olarak ben şeye de katılmıyorum.
Hı hı.
Beynin hiçbir şekilde cinsiyeti yoktur. Hayır, şimdi hormonlar çok etkiliyor. Ee, kadın beyninde mesela menopozun etkisi var, erkekte de andropoz.
Ha evet, az önce geldi o soru. Hormonların beyin düşünce yapısına etkisi.
Ya,
Ben ara ara soruları da not alıyorum gelen.
tabii.